Dediler ki Egoist Pati ölmüş. Söyleyin onlara kışın gel kar neydi lan o
Ya.
Kar kışın, kurdun ayazın, kışı kar ayaz.
söz?
Kar kışın, kurdun ayazın.
Neydi, ne diyeceğimi de onu ben unutmuşum oğlum.
Oğlum biz videoya girmiyoruz.
Ay çok heyecanlandım bir anda. Herkese selam arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir 6 ay sonra babacığım mobile'a girdiğim bir videoyla karşınızdayım. Neredeydim alt bak geldi. Geldi, bir dakika, buraya edit lazım kanka. Bir böyle duygusal bir edit alayım.
Yıllar sonra burada iki dost bir arada.
Ya bunu yine benim aldığım kıyafetle geldi.
Selamünaleyküm.
Bunda hiçbir şey değişmedi.
Oğlum onu çıkartacağım ki.
<laughs> Arkadaşlar sizi çok özledim. Gerçekten çok fazla özledim. Çok uzun zamandır video çekmiyordum ama buradayım be, buradayım. Geldim geldim, geri döndüm. Bugün aylar bak tam ne kadar olduğuna bakıyorum. Tahminleri alayım. En son hangi tarihte girdim maça?
Kanka denize giriyordum ben.
Denize doğru.
Kanka.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Doğru.
4 ay mı acaba? 4 ay.
Ay verin bana. Hangi ay?
Kanka yani Temmuz falandır büyük ihtimalle.
Kanka bakıyorum.
Düşünüyorum.
Ya ben en son
Ekim, Kasım, Ekim ya.
Ağustos'ta girmişim.
<laughs>
En son Ağustos'ta diyeceksiniz ki ulan kanalda video var ya be canım abicim kardeşim diyeceksiniz. Orada kendi hesabıma girmemiştim. Orada GGŞ'a çıkmıştık. O yüzden bu hesaba girmeyeli tam neredeyse 6 ay oldu ve 6 ay sonra geri döndüm. Neler geldi hiçbir fikrim yok. Onun haricinde yıllar sonra da hesabıma UC yükledim. Yaparız biz böyle şeyler yaparız.
<chuckles> Kıydı paraya.
Nereden yükledim? Kıydım paraya. Al.
Oğlum, şş. Oğlum bu kadar fazla yükleme adam nasıl bitireceğiz biz bunu?
Oğlum al.
660.000 UC.
Abi şimdi 660 UC diyorsunuz da 6 aydır bu çocuk taş yiyor, anladın mı?
<chuckles>
6 aydır kanal boş. YouTube geliri yok. Bu çocuk nereden para kazanıyor hiç düşündünüz mü?
6 diyorlardı ama.
Hayır hayır, hiçbir yerde.
Nereden abi?
<laughs> Arkadaşlar son kalan 660 UC'lik paramı bu videoda harcadım. Bu videonun geliriyle yükleyeceğim UC'yi de bir sonraki videoda. <laughs>
<laughs> Böyle öyle gidecek artık.
Arkadaşlar
Böyle böyle para toplayacağız inşallah. Ha söyle.
6 ay ben verdim Burak abi ama. <laughs>
6 ay baktılar bana arkadaşlar. Allah razı olsun. Bu arada geri dönüş şerefine bir hoş geldinizdir, bir like'dır, bilmem nedir yapıştırırsınız.
Ne demek kardeşim?
Bir de abone. Tamam abone olun demiyorum. Tamam diyeceksiniz ki ulan abone oluyoruz, video attım mı var? İzle şovu. Bu saatten sonra Egoist Bari nasıl online oluyor görürsünüz şimdi. Abi önce bir UC ezeceğiz. Sonra gezeceğiz, tozacağız. Bir bakacağız neler değişmiş. Bu video birazcık sohbet kıvamında geçecek. Çünkü gerçekten hem sizi özledim hem oyunu özledim. Bir bakalım. Şimdi baba bu araba bizim ölüm yarışlarında oynadığımız araba.
Aldık abi.
Ama bizde var mı?
Sende var mı bundan?
Yok.
Yok. Tekte.
A!
Bunun normalde süresi bitmişti. Bir ay daha uzattılar millet alsın diye, biliyor musun?
Çok iyi kanka.
Sen bunu göremeyecektin normalde.
Araca... Ben burada aracı al deyince alamıyor muyum? Alamıyorum. Ben şunlara bir...
Aynen. <chuckles>
Bugün bir günün ilkiyle takılacağım.
Oo, panda çok güzel lan.
Bu arada tıraş oldum ha. Bunu da söyleyeyim. Bir yakışıklı oldum.
Senin bıyıklar ne iş abi?
<laughs>
Oğlum.
O konu hakkında konuşamadık.
Biz de bıyıklı olduk artık ha.
Au!
<laughs> Yaşasın ırkımız
Ya.
<laughs>
Çin'e bedel.
<laughs> Kurt unutmaz.
<laughs> Ya öyle bir...
O kurt unutmaz.
O kışı... Ya şunu söyleyemiyorum işte ya.
Ayaz'ın kurdu.
<laughs> Ya şunun doğrusunu bir yorumlara yazsanız Allah.
<laughs>
Günün ilkinden bıraktığımda da hiçbir cacık çıkmıyordu.
Bugün challenge yapıyoruz abi.
Gittim geldim.
Çıkartacaksın. Çıkartacaksın.
Kanka burada tekte çıkartırsam <laughs> ya çıkmıyor.
O kadar YouTuber'sın yani. He.
Bıyıklarımı kesiyorum hadi.
<laughs>
Hadi. Aa, yeni iddia açıldı ha.
Ya yeni iddia açıldı.
Artık bıyıklarımı... Oha beleş. Lan düz beleş.
Sıfır o.
Okey. Tamam.
Abi daha beleş.
Bu 10 daha basayım mı lan buna?
Bas bas.
Bas bas. Abi 5 daha bas.
Aha 5 uç. Oğlum çekirdek gibi akıyor ha.
Yine bedava. <laughs> Bir daha bedava.
<laughs>
25'i basan 25'i basmaz mı?
Basar bas.
Hocam bas. Bas bas. Sola atacak birazdan.
Kanka çok aptalca bir para harcıyorum. 25'i basan 35'i
Basar basar. 3
Net basar bu arada.
biz diyorum abi.
tane kaldı bak, sola atacak. 3 tane kaldı.
Ne
2
Tamam bitti.
olacak?
tane kaldı, sola atacak.
Sola mı atacak? Ne sola atacak ya?
Kanka bak şimdi biz açıyoruz ya, bak bu sağdakiler çıkıyor.
Oha. Ha.
Aa 55'i açtık abi.
Soldakini tutturunca yeşili sol tarafa atıyor, soldaki çark dönüyor. Anladın?
Bir daha mı şimdi?
Evet şimdi soldaki çark dönecek. Yani.
Oo.
Sana harcatacağım <laughs> paraya sıçayım ben.
<laughs>
<laughs> Senin harcanı.
Kardeşim bak oradan yükseltilebilir bizon da çıkabilirdi, ben ne bileyim.
Ya kapa çeneni ya. Ya bırak Allah. Aha dilek tut. Oğlum neler geldi? Oo ne güzel şeyler gelmiş lan.
Oğlum bir tane enayi YouTuber buna geçerse 90.000 UC basmıştı.
Enayi YouTuber demeyelim. Bir aptal Miraç yüzünden oluşan bir şey o
Klasik değil mi? Klasik sandığa.
<laughs>
kanka.
Benle konunun hiçbir alakası yok bu arada.
O aptal Miraç eski izleyiciler hatırlar kanka.
Konunun hiçbir <laughs> alakası yok benle.
Eski izleyiciler hatırlar bunu. Oğlum beleşleri ellemeyeceğim.
Aa beleşlerim var lan.
Ben bu beleşleri bir video yaparım ya. Onu itelerim. Onu şey yaparız arkadaşlar. Yeni video <laughs> falan.
Ya ayıp ama ya.
Yeni video hop işte bilmem ne diye onu hallederiz.
<laughs> Şeydi 5 aydır biriktirdiğim sandık garaj.
Ama şu günün... Ha, ne beş şey lan, kaç yıl önce çektim o yüzden. Ben onu her türlü hallederim. <laughs> Burada bir şeyler var. Bunları yedik mi biz?
Hocam bu çok güzel de.
Oradan az az az.
Ay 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 sakın yap.
Günlük.
Nereden yapamıyorum lan.
Nasıl yapayım oğlum lan?
Günlük.
<chuckles>
Ah lan abi orayı kırmızı görecek miydin lan?
Oğlum benim çok UC'm vardı. Biz ne yaptık UC'yi ya? Pavyona mı gittik?
Kanka biz bir ara bayağı harcadık ya. Sırf yüzüne gitsin.
Senin bokuna o ezdiğimiz değil mi onlar? Allah kahretsin ya.
<laughs> Evet.
Ya biz... Ya gelene de bak. Aa, satın alma hediyesinden bedava UC.
Oo.
Oo!
Oo hocam.
Hocam ne alıyoruz?
Bir onlu gelir. Hocam bir onlu gelir.
Gel gel bir onlu vurduk gel.
Koça
Klasik sandı
Onlu
bir onlu geldi.
ama.
klasik sen.
Aa.
<laughs>
Bu ziyarı çıkarttık gel. <laughs>
Neye basayım lan Memo? Engelleri ne burada?
Dodge, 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 Dodge.
Doça mı?
Dodge veya yeni M4. Yeni M4 de çok kolay. Kıyafeti de güzel, silahı da güzel.
Aa, ben bunu günlük çevirmemişim. Tamam. Bir dakika. Ödülleri göster. Ya tamam baba dur bir.
Aa lan 0 UC diyor.
Buraları siyah mı bunun?
Nerede?
<laughs>
<laughs> Yok o şey o öyle oluyor.
Öyle öyle yok. Kaplama yapmışlar.
Bu böyle
Maksimuma bassana be <laughs> solda.
PUBG bayağı
Bayağı oğlum bu arkası karton mu sıkıştırmışlar arasına M4'ü?
Bayağı iyi ya.
bayağı iyi. Ostara Vista baby. Yani herife yürüyor gibi oldum ama güzel mi? Nerede 0 UC diyor?
Kanka 0 UC. Bak sağa bak.
Oğlum onlu bak, onlu
Oh!
Mala bak.
onlu bak.
Oh!
Sen bunu nereden aldın?
Arkadaşlar shorts videoma hoş geldiniz. <laughs> Videonun başlığı çıktı. PUBG Mobile'de bedava onlu. Bu nereden geldi oğlum bana?
Bilmem.
Yaldızlı onlu çekilişi. 2 tane var bir
Yaldızlı onlu çekilişi.
Bir tane
de.
2 tane var.
aldı.
2 tane var bir de.
Bedava 1200 UC.
Arkadaşlar 2 kere bedava çevireceğiz bunu. Buradan kanka, buradan bir şey çıkarsa tamam mı?
He.
Birinciden çıkarsa 540 UC, yani bir tane Royal Pass vereyim.
Bıyıklarını kesiyoruz.
İkinciden çıkarsa yok lan.
Tamam.
Ya tamam, bu iki turdan bir şey çıkarsa 5 kişiye Royal Pass veriyorum.
Okey.
Şimdi bir şey çıktı sayılır mı?
Zor.
Bir şey ya bu. <laughs> Yanlış söyledim ya.
Ya o ne? <laughs> Her türlü o bir şey çıkıyor zaten.
Oğlum animasyon yok lan.
Bir tane daha beleş var. Bismillah.
Aha çıktı.
Kan buna da 10 tane Royal Pass verilmez değil mi? Şunu.
Verdin ki.
5 dedin zaten, onu demedi ki.
Bir şey çıktı.
Bu ne lan?
Bir de bir tane daha çıktı. Susturucu.
Susturucu geldi. Aa.
Susturucusu.
O zaman bir tane daha mı?
Ya ben. Aa, UC'miz de var ha.
Yükselme çok fazla. Tekli tekli açalım bence.
Ha, Royal Pass'i yok, git Royal Pass aç.
Ne Royal Pass'i kardeşim? Vurayım mı lan?
Tekli yap tekli.
Ben bilmem. Ben olsam Royal Pass açardım.
Tekli. Ben olsam tekli tekli açardım abi.
Ben seni hayatımın her dinlediğim kısmında
<laughs>
<laughs> Ya klasik sandığa UC harcatan adamı mı dinliyorsun gerçekten?
hata yapıyorum ya. Ben neden buna hala devam ediyorum ki?
Oğlum bak bir dinle beni bas be oğlum dinlemen lazımdı ya. Ah bak.
Aha!
Uğurlu parşömen verdi.
Oo!
Baba bir dakika, bu takas değil mi?
Evet.
Ne alabiliyorum?
3 tane alınca silah.
Eminim.
Bir 663 daha yukarı kaydı.
Ben arkadaşlar hemen UC'mi
<laughs>
<laughs>
açıklamadaki linkten sizde. Yok yok, bugün daha fazla yüklemeyeceğim. Bunun ne kadarı var bu sandığın?
Kanka bunun bir kapa bu sayfayı, görünüyor orada bak yukarıda.
Şubat 20.
12'si. 12 gün var.
12 gün var abi.
Biz var ya bunu aldık. Bak bu kenarda dursun.
Bunu aldık aldık.
Bunu biz ileride aldık arkadaşlar. Onu Allah aşkına bana Instagram'dan hatırlatsanıza, ben unutuyorum, malım ya biraz arkadaşlar.
Kanka bu kısa süreli gelenler
Bana Instagram'ım şu an ekrana çıktı. Böyle bir ayın 18'i gibi falan bir yazsanıza, ego kaçıyor boşuna aldım parşömeni diye bana hatırlatırsanız. Bak siz de hatırlatmazsanız boşuna harcamış olacağım. O yüzden kesin hatırlatmanız lazım. Bak onu tekrar tekrar söylüyorum. Burada benim hocam bir geri dönüşte bakalım. Mesajlarımda neler var? Evet.
Allah belki UC falan gelir şuradan. Bir al bakayım de.
Evet, Babacığım Mobile bir UC yolladı mı bize? Öyle.
Hepsini al da bakayım bir ne çıkacak.
Evet, çok büyük.
Popülerlik.
Alp bayağı iyi.
İnanmıyorum.
Hala fenomenim aga. Hala hem fenomenim hem üstünüm.
<laughs> Kurt unutmaz.
Üstün fenomenim kardeşim. Oha! Bu neye atmış hoca lan?
O şey lan, RP alırken indirim yapıyor.
Ha, güzel. Hiçbir şey gelmedi.
Lan yorulamamışlar ya.
<laughs> Vallahi hiçbir şey gelmedi. Aa bitiyormuş oğlum. 19 saatlik. Az kalsın üstün fenomen olamıyordum.
Oha lan.
Yemin ediyorum.
Oo!
<laughs> Az kalsın kaçırıyordum lan bunu. Oha. 19 saatle kurtardım. Bir dakika, belki de 19 saat sonra yenisi gelecek. Onu tam emin olamam ama hadi beyler artık.
Yok yollamıyorlar, yollamıyorlar.
Nasıl ya? Almasaydım ne olacaktı?
Kanka o aylık almasaydın bir ay sonra bekleyecektin. Bir ay çıplak gezecektin oyunda, evet.
Aa! Yemin et.
<chuckles> Evet.
Oha! Bak bunu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar.
Aa şeye baksana oğlum, geri dönüş ödülleri vardı ya.
Ha.
Bakayım ne veriyor buradan.
Wow. Wow. Aha. Mevcut.
Aa alabiliyorsun. Aa aldın lan üstün ucu aldın.
Oh! Ulan avradını.
Aa iki kutu aldın.
Oo!
Bir daha ver.
Oğlum 6000 UC'ye kadar veriyormuş Ego.
Günlük dönüşe bak.
Aa bir dakika, şansa mı geldi o?
120. Evet bak 120 UC ile 6000 UC arası. 6000 UC de gelebilirdi sana.
Hastala. Oğlum al.
Oha lan 6000 gelseydi var ya.
Anasının gözü. Baba gel. Baba gel. Miro bir sorun var. Buna mı basayım klasik sandığa mı?
Abicim klasik <laughs> sormaman lazım. Klasik sandı tabii ki de.
Ben ama buradan bugün yine bir cacık çıkartamayacağımı düşünüyorum.
Hocam hiç belli. Bu sandık çok şanslı. Bak ben çıkardım direkt 10'luda silahımı.
Kardeşim. Hadi inşallah be.
Belli olmaz. Vurur ekrana çıkarttı. Hiç belli olmaz.
Bir dakika, kaç kaldı? Son bu hariç 2.
2 tane aynen.
Hadi oğlum. Ya keşke arabaya bassaydık. Seni de dinlememeliydim ya. Vallahi seni de dinlememem lazım.
İyi oldu iyi, boş ver.
Neyse neyse, burayı yorduk.
İyi oldu iyi, boş ver, boş ver, iyi oldu.
Biraz yorduk. Bir dahaki alacağımız zaman daha kolay alacağız. Arkadaşlar dediğim gibi ne olur bana hatırlatın. Bak şu parşömen boşa gitmesin. Şu 23 taneyle ne alınıyor lan?
Kanka ondan 50 tane olunca büyükten alıyorsun.
Yemin et.
Bunu almak çok kolay oğlum. Bak bu kısa dönemli gelen sandıklardaki kıyafetleri almak çok kolay.
Oo güzel.
Uzun gelenler çok zor. O mesela ölü gelin çok zor almak onu.
Tamam. Böyle Memo götünden uydurdu bir şey arkadaşlar. Çok inanmayın ama.
Vallahi vallahi.
Şimdi şurayı Sayın Vezir Bey yeni moda çekebilir miyiz? Arkadaşlar yeni modu ilk defa deniyorum. Siz tabii modun içinden geçmiş olabilirsiniz. Ben daha bismillah. Biz de bir göreceğiz. Oğlum benim buradan almadığım bir şey var mıdır lan?
Kanka o geri dönüşe baksana bir tekrar UC yükleyince veriyor mu tekrar UC acaba sana?
Yok oğlum, o bir kerelik ya. Bu bir kere alındı diyor. Haydi bismillah. Oğlum mod hakkında hiçbir fikrim yok.
Acaba ne var?
Öyle oturup bakmadım arkadaşlar. Ama TikTok'ta bir iki tane bir şey gördüm. Bir böyle eşeğe dönüşme vardı. Oh! Oyun ne kasıyor lan? Aha.
Aha.
Kasırga. Su ejderhası. Alevli anka. Bu ne? Alevli anka hiçbir işe yaramıyor. Geyik. Ben... Kasırga. Abi benim oyunum yine siyah galiba. Şu sizde siyah mı?
<chuckles>
Hay!
Ne?
Hangisi?
Mermimin ucundan çıkanlara bak.
Yok değil.
Mermimin ucu simsiyah kanka. Ben biri bana buz diyarıyla ateş edince önümü göremeyeceğim arkadaş.
<laughs>
Ama bir dakika gel.
<laughs>
Full gerçek tepki olması için çıkıp girmiyorum. Bu muhtemelen emülatör oynayan herkesin yaşadığı bir problem. Aha! Wow!
Oo güzelmiş lan. Oo.
Oğlum yemin ederim ilk maçı biliyor musun?
Bu mod ne zaman geldi? Benim de kank benim zaten bayağı oldu mu?
Oldu bayağı. Aa harita yok bende. Ha geldi.
Bak uçaktayken şey yapabiliyoruz, değiştirebiliyoruz.
Kanka bir
Şuna zıplayacağız.
ya yolda herhalde.
Gel gel. Kimde? Miro sende.
Direkt fight mı?
Miraç'ta Miraç atlat bakayım.
Bende mi?
Şey bak şu adaya.
Oğlum 6 aydır atlamıyorum abi.
Ama
<laughs>
<laughs> oğlum biz niye üçümüzden farklı yeteneksiz?
<laughs>
Neyse öğreneceğiz.
Ne bileyim kanka bakacağız. Aa
Bir şey
Ben geyiğe binmek istiyorum.
bu ölüyor bilgisayar.
merak ediyorum. Arkadaşlar hepinizin oyunu kasıyor mu hala? O konuda bir değişiklik var mı? Telefon, tablet, bilgisayar kasmacalar devam ediyor mu?
Açmayan var mı acaba? <laughs> Öyle sorsan daha iyi.
Kanka bence millet indi.
Ben bir ara bir tablet almıştım. 120 FPS oynayacaktım. Onu da unuttuk ha.
O tablet nerede?
He duruyor lan o tablet.
Ananı avradını adam var.
Silah yok beyler.
Silah yok. Bende de yok. Aa önüme de lan.
İlk baygın. Lan kayıyorum ben.
Lan. Oğlum bu modsuz mu bu?
Oha bak bir şey hızlandım. Adam indi gene. Beyler ne yapıyorsun?
Kanka ben vuruyorum.
Kanka hiçbir fikrim yok. Canım geldi benim. Canım az.
Ben 4 kill oldum. Adam var.
Aldım onu da ben.
Helal oğlum.
Helal oğlum.
Memo'ya dikkat.
Aa YouTuber Yavuz Style'a.
Adam geldi.
Var var orada arkadaşı var onun.
Oğlum ben bir şey alıyorum hızlı gidiyorum abi o ne ya?
Evet o bir şey alınca hızlı koşuyoruz. Kanka benim canım low he.
Geldi geldi.
Memo bir şey geldi.
Adam burada adam burada adam burada. Vurdum.
Nice'sınız oğlum. Çok iyi. Oğlum ben özlemişim lan.
Bunu da vurdum. Oğlum. <laughs>
Arka var gerçi.
Kanka bu kadar az cana kit bastığım için yorumlarda ağzıma sıçacaklar gibi hissediyorum ama.
Aa! Bundan geçince oluyor bak. Oradaki şeyden geçince oluyor.
Şimdi diyecekler ki 6 aydır oynamıyor yalancı.
Geliyorum.
Vallahi billahi oynamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar harbi oynamıyoruz ya.
Yemin ediyorum ama benim maçın oyunun sesini açmam lazım.
Oğlum 6 aydır oynuyor olsaydık şu anda tertemizdi burası.
Yukarısı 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 şurası.
Oğlum oraya nasıl çıkmış o?
Ne bileyim oran nere ki kanka?
Bilmiyorum ki. Önüm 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 önüm. Önüm önüm içerisi abi içerisi orada. Burak abi içeride.
Anana. Aa şeyden yedim şeyin arkamdan.
Tamam geliyorum geliyorum.
Ben çok zordayım ya. Yalanım gibi. Miro supportlar mı oradan bize?
Gel.
Helal oğlum.
Support.
O nice'sınız
Arkalar.
Aldım birini.
oğlum. Ben de varım.
Aldım.
Şuraya dikkat
Tamam
Ben de Go'ya
ha.
okey.
bastım Miro. Çek sen killeri.
Şuraya dikkat. Miro merdivene
Bakıyorum.
Miro şu üst merdiven gelecek.
baksana.
Heh, aynen.
Aa karşı geldi.
Arka var arka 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 arka.
Kitteyim.
Benim mermim yok.
Çok iyisiniz oğlum.
Oğlum ne oldu lan bize bugün?
Oğlum biz özlemiş miyiz lan?
Oğlum.
<laughs> Biz harbi özlemişiz oyunu kanka. Bir de bir şey diyeceğim.
Bu arka bizim geldi ya.
Benim mermim yok beyler.
Geldiğimiz yerden geldi bak bu.
Burak abi arkam var bak orası var. Buraya vurdunuz mu?
Bir dakika. Hayır.
Burada burada burada.
Ha önde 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 önde. Harikasın oğlum.
Aldım onu.
Mermi ihtiyacım var.
Yakın var bana. Aa bura 2, bura 2, bura 2, bura 2.
Geliyoruz.
Geliyorum.
Ben 2'yim.
Ben gittim. Abi! Abi! Ya şimdi arkadaşlar bir gaza geldim.
Nereden vurdular lan seni?
O yüzden bir takım sıkıntılar olmuş olabilir. Beyler size gelirim. Bir yarım saat beklersiniz. Bak benim öldüğüm yerde iki kişilerde ha.
Üste geldiler.
Ben ses alamıyorum.
Daha inen var lan galiba oraya.
Bir o şeydir ha, Ego'nun ölüsünde.
İçeride içeride.
Oğlum ben
Yani bekle.
Oğlum içerisi de var, içerisi de var.
ölünce bir daha doğabileceğim mi?
Doğacaksın ya.
Emin misin? <laughs> Bak geliyorum size.
Geliyor mu?
Ha geliyorum da. <laughs> Abi beni vuran çocuğu vurdular. Benim öldüğüm yerdekini vurdular ha. Bir kişi kaldı orada. Abi istiyorsanız azıcık bekleyin, geldim.
Kanka hepsini halledeceğim.
Size mi geleyim, arkalamacasyon mu falan deneyeyim.
Bence bize gel. Şu anda içerideler
Oha
En kötü seni
çünkü.
oğlum şu kutunun üstü, o dağın üstüne çıkayım mı lan?
kaldırırız biz.
Çıkılıyor mudur lan o dağın üstü?
Çık.
Kanka ben bir bok yiyorum. Kanka üstünüze ineceğim.
Memo içeride kanka. İyi. Güzel.
Ben bekliyorum hala Ego'yu gelsin diye.
Ben birini yaktım.
Rushlamadı.
Gel. Ananı avradını. Üste çıkılmıyormuş beyler, geldim.
Kanka seni supportladım ben.
Tamam. Bir tane daha vurduk biz.
Info var mı, içeride mi?
4 bu arada. Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
Kanka vurduk galiba burayı.
Bir kişi kaldı abi.
Ana gel Ego, M4 var burada, al.
Geliyorum.
Kanka galiba bu çocuk en son girip vurdu onları.
Abi senin lootun buradaymış lan abi.
Ah lan nerede loot?
Gel gel burada burada.
Aa burada şey olması lazım.
Şerefsiz. Bırak lan lootumu.
<laughs> Al al. Aldım lootunu, al al.
Dropları bulmadık Ego.
Neyi?
Şeyleri yani drop sandığı gibi bir şey olması lazım burada.
Aa buranın loot'u. Gel burada bir şey parlıyor.
Açalım ya, gel gel. Oo bu ne lan?
Kaç Burak kapanmadan alalım.
Şey mi bu?
Bunu nasıl açıyorum?
Abi şu yeteneği kullanmak istiyorum ben ya. Bir saniye.
Bir dakika.
Aa.
Ananı avradı. Beyler siz de yapın. Siz de yapın. Bir şey oluyor.
Bastım ben de.
Abi bana beni görebiliyor musun? Beni görebiliyor musun?
Oğlum bırak onu. Bırak. Bırak şunu.
Yürü gel gel.
Oğlum dur dur. Ne yapacağım?
Ya at olmuş ya, gel gel.
Aça bas, aça bas. Ostia <laughs> çok güzelmiş o.
Oo. Beyler bir şey diyeceğim bu arada. Bir kişi daha var bak önümüzde.
O gel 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 gel. Drop atıyor.
Adam mı geldi lan? Ben adam sesi duydum mu?
Neyse boş ver, loot'a baktı sonra bakarız.
Gel gel.
Adam var bu arada.
Aha P90 var.
Adam var. Var var var. Arka. Arka var.
Oğlum ben geyiğe biniyorum abi.
Kanka dur oturacağım geyine.
O ne lan? Lan.
Oğlum P90'ın mermileri kimde beyler?
Ben dedi ben almadım.
Abi geyiğe baksana.
Lan P90 mermisiz geldi. Aha yeni
Geyiğin.
Kanka vardır orada ya.
P90.
Dolan biraz.
Yo yo varmış bendeymiş de ben sniper'a döndüm.
E90 bıraktın mı?
Ha oğlum şu hızlanma güzel olmuş ha. Tamam.
Adam var bu arada, dikkat edin lan.
Var var biri var.
10 dakika gitmeyelim.
Var nerede acaba?
Bu nerede kim bilir ya.
Kanka o büyük ihtimal çatıya falan indi, bekliyor böyle hani birimizi yakalamak için.
Aha kar 98 çözdüm.
Demin sniper almadın mı lan zaten?
6x var isteyen varsa.
Şey Mosin'di ya.
Arka?
Arka mı?
Aha.
85'ten duydum sanki ses ben.
185'ten. Ben oradaydım lan.
Bu taraftan işte. Buradan burada burada. Anki ama. Emin olamıyorum.
Biri uçuyor.
Ben bir baktım.
Bu yeteneği neyle kullanıyorsunuz lan?
Şimdi tuş atadım.
Oy! Benimkine bak ne güzel.
Kanka beni gondikleyecek gibi bu ya.
Sen gondikletme kendini gel.
Ya hadi inelim aşağıya. Ben atlıyorum aşağıya.
Gel öyle.
Oğlum atlayınca ölünüyor mu lan acaba?
Lan ne olur ölmeyek. Lan ne olur ölmeyek.
Deneyelim. Deneyelim.
Ha yo yo paraşüt açılıyor tamam. La o iptal iptal iptal. Ha tamam normal atlanıyor.
Nereye gidiyoruz? Aa Gatka'ya gidelim mi? Gatka'da bir tane şey var. Şato var.
Oğlum şuranın hali ne lan? Ne var benim baktığım yerde?
Nereden lan?
Köprünün karşısına baksana.
İşaretlesene haritada.
Şurası.
Çam var ama bilmiyorum kanka, yürü gidelim.
Orada ada gibi bir yer herhalde.
Sana vuracağız galiba.
Ama o suyun karşısındaki. Bu, sen işaretlediğin yer solda.
Size bir iyi bir kötü haberim var. İyi haber arabamız yok. <laughs> Kötü haber
İyisi bu.
Kötü haber.
arabamız yok. Ha buggy buldum.
Abi
Yo. 3 tekerlekliymiş, saldım.
bu geyiği ben niye aldım ki ya?
<laughs> Sen G'yi ne yapacaksın ya?
Tamam, ben süzülüyorum ileriye doğru.
Bilmiyorum kanka.
O G'ye ışınlanılıyordu galiba ya. Öyle bir şey hatırlıyorum.
Nasıl lan? Çıkarttım geyiği. Sana geliyorum şu an. Sen beni görüyor musun geyikte?
Ha görüyorum görüyorum.
Aa burada araba var. Gel Ego bana doğru.
Abi bineceğim mi? Binebiliyor mu lan abi?
Bas bakayım, ışınlanabiliyor mu ona? Yok.
Bakayım.
Ananı avradını. Oha vallahi geldi lan.
Selamun aleyküm. Çok iyiymiş lan. Harbi güzelmiş.
Miro'ya binebiliyor musun sen?
Keşke.
Yok binemiyor kardeşim.
Araba.
<laughs>
Aa bakayım araba araba.
Bana doğru geliyor.
Bir tık vurdum.
Ben de vurdum.
Öldü reisim.
Tek mi?
Helal. Arabamızı da getirdi.
Oğlum bir
Tek tek.
Tekmiş.
başına herif delikanlı gibi oynadı, helal olsun yemin ediyorum.
Allah geldi.
Element parçaları falan var diyor. Ne bu acaba bunlar?
Ne o beyler?
Hiç yok. Bana pompalı vermesi lazım.
Aa bu şey enerjisi herhalde.
Hadi. Oğlum oyun bana tuşları öğretiyor lan.
Beni almadınız lan.
<laughs>
Drift yapmak için şu frene bas falan diyor bana oyun. Otomatik ne lan?
Ha drift yeni geldi ya.
Aa otomatik gidiyorum.
Drift mi geldi?
Aa, çana gidip bir basalım ya. Bir çanlasana bizi.
Çan ne kanka?
Sağda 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 işte çan.
Onunu avradını.
İşaretledik ya oğlum, oraya geliyorduk ya normalde biz.
Dur oğlum ben şu an drift'i çözdüm.
Aha burası bak.
Kanka bura var ya tam TikToker'ların pusu kuracağı yer gibi duruyor.
Bak yemin ederim var böyle şey.
Çanı çal.
Açık ya bir de. Bak Miro çalsın <laughs> bir şey olur.
Alıyorsun abi işte, helal olsun reisim.
Nasılım beyler?
Çok iyisin abi.
Helal lan bas Ego.
Yeni haritaya adapte olmam nasıl?
Güçlüsün ha.
Direkt. İki tane kit attı bu mu?
Aha ne geldi? Biraz daha çal.
Ben çalayım.
<laughs>
Aa ben çalabiliyorum.
Sen çal bakayım.
Hadi bakalım hangimize daha iyi item verecek.
Bu şey mi? Delikanlı gibi biz buradayız. Gelin hareketi falan mı acaba?
Olabilir.
Vay be. Ama bak yukarıda işaret var. Aha.
Bot.
Drop var sağda.
Aa bu yukarı tekrar çıkılıyor mu lan? Aa araba.
Aha.
Oğlum drift yapıyor bu araba.
Oğlum o araba. Kanka.
Gidiyorum, nerede? Gördünüz mü?
Düz devam devam devam.
Yolda durdu durdu.
Gördüm gördüm.
Oy!
Oy. Ne yaptın lan?
Ne yaptı lan?
<laughs>
Yazık lan çocuğa.
Oğlum egoist pati geri mi dönüyor acaba? Ne? Şuna da koşu yoluna
Hadi gidelim.
koydum. Vay be! Böyle şeyler yapılıyordu bu oyunda. Hiç bak kas hafızası unutmamışım. Tamam.
Buraya çıkıyor mu bir daha?
Buraya bir daha çıkılıyor mu? Hiç, bence çıkılmıyordur.
Sen nasıl geldin Ego oraya?
Ben uçtum uçakla.
Aa atıyor
Galiba
Zorlama.
arabadan aşağıya.
yok. Çıkmıyor. O ananı avradını.
Aha!
Aa çıkılıyormuş.
Aldı.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Kanka bu hareketin doğru bir hareket olduğuna pek emin değilim ben.
Oha! Kanka bölgede kimse yok ya.
Ben de değilim.
Bölgede 3 kişiyiz.
Tamam aşağı.
Tamam kimse yokmuş.
İnme inme aşağı.
Ben geri kaldığımız yerden devam ediyorum.
<laughs>
Böyle full paraşüt mü ineceğiz?
Buradan uçak gidelim bari.
Kafamıza sıçayım Memo senin ya. Kanka ben paraşütle devam ediyorum.
Ne yaptınız kanka?
6 ay sürecek benim inmem ya.
Ağlama ağlama. Kanka nereye gidiyoruz?
Oğlum
Gatka'ya inelim.
Şuraya doğru iniyorum.
Direkt Gatka'ya. Direkt Gatka'ya.
Yetişemem oraya. Bok gibi olduk.
<laughs> ya oğlum biz var ya biz diye fantezi arıyoruz ya.
Yetişiyor. <laughs>
Ya Memo'yu dinledim kanka.
Ya niye beni dinliyorsunuz oğlum? Allah Allah, ben dedim olabilir dedim.
Ya sen ne bileyim sürekli oyundasın diye bir bildiğim vardır diye düşünmüştüm kardeşim. Kanka bu şu mekana girişimizi sağlayalım mı?
Miro bir atla bakayım oraya bir. Ya siz hızlısınız.
Gidek bence oraya.
Ben yavaş yavaş geliyorum arkadan.
Bilmediğimiz bir yere giriş yapıyoruz. Onun avra mevzu var burada.
Oy buradalar buradalar. Ha şu taşların üstüne inebilseydik var ya üf.
Abi ama işte orada biri varsa asıl o zaman üf gibi de.
Abi rahat ol. Bak şimdi kardeşin hallediyor izle.
Geyik zamanı.
Ne yapıyorsun acaba? Bir miktar çıkırlı.
O ne lan? Oğlum portal var lan burada. Portal ne lan?
Aa, ulan havada yürüyorum ben. Yakın oynayalım abi. Bunlar çünkü
Adam uçtu lan.
Koştu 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 koştu.
şey yapmışlar.
Üst katta.
Arkada geldi. Aa çok az canı var.
Helal. Ananı avradı. Bomba attı Miro, dikkat et.
Tutuyor beni. Lan lan lan.
Bomba attı. Adam çok iyi bomba attı, dikkat et.
Ölmeyin ölmeyin, beni kaldırın. No.
Tamam.
Oğlum adam.
Çok iyisin oğlum.
Biri daha var yukarıda.
Yukarıda mı?
Son bir
Helal.
Beni baydı beni baydı beni baydı beni baydı.
Ego, son bir.
Kendini kaldırma şeyim var.
Ego var onu.
2 2 2 2 2. Dibimde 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 beni bitiriyor. Helal abi helal vur onu.
Ananı.
Bir daha ah lan. Kendimi kaldırabiliyorum
Ananı.
Lan hepimiz bayıldık.
kendimi kaldırabiliyorum.
Aa Ego Miro kalkıyor.
Hani son birdi ya?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Hani son birdi ya? Miro kendini niye kaldırmadın oğlum?
Kaldırdı. Miro alırsın lan.
Helal.
Hadi Miro al onu da.
Hadi.
Allah.
Lan.
Arkası dönük ya. Abi bilmediğimiz semte giriş yapıyoruz.
Abi ya. Evet ya.
Ben yukarıda mal oldum yukarıda. <laughs> Nereye, neye nasıl bakacağımı anlamadım.
<laughs>
Neyse neyse.
Ya siz zaten dolanıyorsunuz orada, ben orada bayılmışım.
Oğlum ben orada stratejik bir konum arıyorum da ben daha önümü görmedim ki, daha mekanı anlamadık.
<laughs>
Vay be. MVP'liği uzun zaman sonra kaybettim. 5 kill, 8 killim var ve MVP'liği kaybediyorum. Gerçekten inanılmaz. Uzun zaman sonra geri döndüm arkadaşlar.
Nasıl oldu lan o bu arada?
Çok güzel videolarla tekrar karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.